Oyun gününden herkese merhaba arkadaşlar. G T A üçe başlıyoruz. Call of Duty'ye de devam edeceğiz ama şu anda G T A üç yükledim. Her iki seriyi de devam ettireceğim. Evet, G şey Call of Duty'yi düşündüm taşındım. yirmi yirmi beş bölüm toplam çekeceğim. Bu G T A'yı bitirmeyi düşünüyorum ama hayırlısı, bakacağız.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Evet, bizden neler istiyormuş? He. Eve bırakacağız bunu. Ben de yeni yükledim bugün daha. Ya aslında ben oyun gücü arkadaşım şu anda benim. Arkadaşımla hep ortak ne çekeceksek bir, birlikte aynı oyunları çekiyoruz. Oyun gücü biliyorsunuzdur zaten. Evet. Tabii ki G T A'da hile kullanmayacağız. Aa, her neyse. Yeniden başlayacağız. Yapacak bir şey yok.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Araba hassasiyetini hiç sevmiyorum bu oyunda ama. Trene binme falan var ya, o güzel yani. Araba binme tuşuna basınca treni otomatik biniyor. Gideceğin yere kadar bırakıyor seni. O çok güzel bir olay. Ben de fazla oynamadım bu oyunu daha önceden. İşte video çekmeden bir beş dakika önce bir kere oynamıştım, baktım. İşte araştırdım biraz. Fazla iyi değil yani. G T A üç, G T A beş bilgisayara gelsin. G T A beşte çekeceğim. Hmm. Hop hop hop. Ve evimize geldik. Burada kıyafetimizi giyineceğiz. Sonra nereye gideceğimiz Allah kerim Allah, ben de bilmiyorum.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Görevim yokken burada oyunu kaydedebilirsin. Oyunu kaydettiğinde garaja bir araba kaydedilir. Tamam.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
O.
Come on, let's head over there.
İkili yol burası ya. Karşıya şey demiş. Arkadaşlar görevlerde arabaları çok dikkatli sürün. Yani hemen tepe taklak geliniyor. Sonra göreve yeniden başlıyor. İnsan sinir oluyor tabi. Demin de gördüğünüz gibi. Çok dikkatsiz bir şekilde kullanıyorum. Biz niye öyle dolandık ya? Direkt oradan dönseydik.
Yo, watch the booty.
Değil mi yani?
Girlfriend.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Luigi'nin Lolitaları. Geçiyoruz arkadaşlar hiç. Yani oh, araç var. Missy al. Şu anda Missy'yi almaya gidiyoruz. Kim o ben de tam çözmüş değilim. Biraz alışalım da öğreneceğiz. Neyin ne olduğunu. Çık çık çık. Hı, hastaneden. Bu manitamız mı acaba ya? Şimdi onu hastaneden al. Ha, bir dakika. Beni Missy'nin yanına. Missy'yi götür, kulübe götür. Evet arkadaşlar, bu bölüm az kaldı bitecek. Hadi şuradan bir ara sokak olsun. Pardon. Missy'yi de biraz rahatsız ettik arabada ama yani yapacak bir şeyimiz yok. Ağzı burnu kırıldı çocuğun kızın. Missy'nin giydiği kıyafet hayır yok zaten lan. Baksana şunun giydiği kıyafet. bin beş yüz liramız oldu, iyi. Şimdi hemen eve gidelim. Ve videomuzu bitirelim. Allah! Kaç kaç. Bu hangi tuşla hızlı koşuyor ya? Shift'le ama şu sol taraftaki shift'le koşmuyor ya. Ne saçma bir şey. Evin kapısı açık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.